Altın tarafında, ABD borsaları tarafında, gümüş tarafında yükselişleri gördük. Sanki piyasalar kaldığı yerden devam ediyor. Bunların nedenlerini inceleyeceğiz. Öncesinde videolarıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla her zaman söylediğim gibi kanalımı destekliyorsunuz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Şimdi altında yükselişi gördük dedik ve yükselişler hala ufak ufak da olsa devam ediyor. Bunun sebepleri var tabii ki. Yani ABD borsalarının yükselmesi, kripto paraların yükselmesi, altın ve gümüşün yükselmesi eş anlı olarak neden oluyor arkadaşlar? Bunlara hızlıca değineceğim ve vaktin geç olması nedeniyle videoyu mümkün olduğu kadar kısa tutacağım. Şimdi arkadaşlar, Trump dün bir açıklama yaptı. Bununla ilgili gayet detaylı bir video hazırladım. Gerçekten 10.000'in üzerinde izlendi. Bunun için teşekkür ediyorum. Trump dün kendi sosyal medya hesabı Truth Social'dan dedi ki herkese 2000 dolar para yatıracağım. Bu dedi kimsenin beğenmediği gümrük tarifeleri var ya, onun temettüsü olarak dağıtacağım, herkesin hesabına yatıracağım dedi. Bu piyasada bir parasal bollaşma anlamına geliyordu. İşte az önce söyledim ya, ABD borsalarını, kriptoları, altın ve gümüşe yeni para girişi olacağı anlamıyla piyasalar bunu önden satın aldı. Fakat sonrasında Scott Bessent bunu hesaplara para olarak yatırmayacağız, vergiden düşeceğiz dese de piyasa bunu olumlu fiyatladı arkadaşlar. Birinci neden buydu altının yükselmesi için. Diğer taraftan yaklaşık 40 gündür kapalı olan ABD hükümetinin açılma müjdesi neredeyse geldi diyebiliriz. İlerleyen saatlerde belki de ABD hükümeti açıldı haberini duyabiliriz. Teklif Senato'dan geçti. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler anlaştı. Temsilciler Meclisi onayladığı andan itibaren hükümet açılmış olacak. Bu da tüm belirsizlikleri ortadan kaldıracak arkadaşlar. Bu belirsizlikler neden oluyordu? İşte Fed faiz indirecek veya herhangi bir açıklama yapacak ve piyasayı yönlendirecek ama veriler gelmediği için, özellikle istihdam tarafında veriler gelmediği için bu kafaları karıştırıyordu ve Fed faiz indirecek mi indirmeyecek mi diye sıkıntı oluyordu. Fakat çok ilginç bir şey var. Fed Watch'tan baktığımızda Aralık ayı faiz indirim beklentisinin geri geri geldiğini görüyoruz. %61,9 seviyesinde 25 baz puan bir faiz indirimi fiyatlanıyor. %38 oranında da Fed'in pas geçmesi fiyatlanıyor arkadaşlar. Bu önemliydi. Bu kadar gelişmeye rağmen bakalım ABD hükümeti açıldıktan sonra piyasalar faiz indirimini nasıl fiyatlayacaklar? Tabii bu altının Yükselişindeki bu saydığımız iki sebep dışında neydi o sebepler? Bir, 2000 dolar dağıtacak Trump herkese. İki, ABD hükümeti açılacak. Piyasaları bunlar coşturdu. Bir de uzun süredir piyasaları yükselten sebepler var. Merkez bankaları altın topluyor. FED faiz indirimleri başlayacak. 2026'da daha da ivmelenecek. Dolar endeksi nispeten geriye geldi. Bunun da etkileri var. Hep bunlar altın tarafını, borsalar tarafını, kripto paralar tarafını yükseltiyor. Yani beklentilerimiz olumlu. Altın tarafında ne diyorduk? 3900 dolar dip diyorduk ons tarafında. Bugün bu saydığım rüzgarların etkisiyle 4113 dolar şu anda arkadaşlar. 4115 dolar da gelmiş olduğu en yüksek seviye. Şimdi burada hemen heveslenip altın uçuyor kaçıyor demeyi çok isterdim ama biraz izlemekte fayda var. 4050 doları geçti. Bundan sonra takip ettiğimiz seviye 4150 dolar. Bir bakalım 4150 doları geçip kalıcı olacak mı? 4150 doları geçip kalıcı olursa ilkin 4250 dolarları, daha sonrasında da all time high seviyesi olan 4381 dolarları geçecek mi? Ve bize 4500 dolarları gösterecek mi ons altın arkadaşlar? Bunu takip ediyor olacağız. Biraz sabır. Buraları satış fırsatı olarak değerlendiren yatırımcılar var mı yok mu buna bakacağız. Ama altında güvenli liman özelliği hala çalışıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Riskli varlıklar yükselirken altın da onların peşine takıldı ve yükseliyor. Gram altına baktığımızda 5584 TL'de olduğunu görüyoruz. 5500 TL'nin üzerinde olması iyi. Burada ilk takip ettiğimiz seviye 5600 TL arkadaşlar. 5600 TL geçilirse 5700 TL'yi, daha sonrasında da 6000 TL'lerin yaklaştığını söyleyebiliriz. Zaten gelmiş olduğu en yüksek seviyede bugüne kadar 5910 TL idi. Ons altına bağlı olarak yükselişler devam edecek. Peki dolar TL kurundan bir destek geldi mi? Arkadaşlar dolar TL kurundan herhangi bir destek, böyle gram altını coşturdu diyebileceğimiz bir destek yok. Hala dolar TL kuru 42 lira 23 kuruş seviyesinde. Aynı şekilde ons altında söylediklerim gram altın içinde geçerli. 5600 TL'yi geçip kalıcı olacak mı? Ona bakacağız arkadaşlar. Daha sonrasında 5700 TL'yi buralarda kalıcı olursa da yükselişlerin başladığına ikna olmuş olacağız. Ons gümüş tarafında 50 doları yine geçti. Bu çok önemli arkadaşlar. 48 doların üzerinde kalmasını önemsiyorduk. 49 doları geçerse yükselişler başlıyor diyorduk. 50 dolar ve üzeri artık yükseliş trendine girdik anlamı taşıyordu bizim için. Ons Altın ve gram altında söylediğimiz gibi buralar kalıcı olacak mı ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Gram gümüş tarafına baktığımızda 68 lira 54 kuruşta olduğunu görüyoruz. %4.48 bir yükseliş olduğunu gördük bugün. Burada artık 68 TL'lerin geçildiğini görüyoruz. Takip ettiğimiz seviye bundan sonra 70 TL'nin üzeri olacak. 70 TL'nin üzerinde kalıcı olursa artık yükselişler başladı diyebiliriz. Gelmiş olduğu en yüksek seviye 73,5 TL civarıydı. Artık buraların geçilmesini takip edeceğiz. Bitcoin tarafına baktığımızda bugün oldukça hareketli bir gün vardı Bitcoin tarafında. Aşağıda 104.285 dolar seviyesine, yukarıda da 106.629 dolar seviyesine kadar ulaştı. Burada 109.000 dolardan sonra takip etmiş olduğumuz en önemli destek 105.000 dolar seviyesiydi. Bunun üzerinde kalıcı olursa yükselişler devam edecek diyebiliriz ama asıl takip ettiğimiz seviye 109.000 doların geçilmesi ve buralarda kalıcı olması. 105.000 doların altında düşüş yönlü riskler hala devam ediyor arkadaşlar. Özellikle 100.000 doların altı sıkıntılı bir durum oluşturacak. Borsa tarafına baktığımızda olumsuz izlenimlerimiz burada devam ediyor. Bildiğiniz gibi katıl tarafında takip eden arkadaşlarımız varsa geçtiğimiz hafta borsa tarafındaki pozisyonlarımızı kapatmıştık. Bugün de 10.789 puandan kapattı. %1.24 düşüş vardı. Dün de söyledim, piyasanın morali bozuk. Özellikle Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar, enflasyon beklentilerinin revize edilmesi, 5 puan kadar yukarı çekilmesi ve faiz indirimlerinin sekteye uğrayabileceği beklentisiyle borsada tatsız seyir devam ediyor arkadaşlar. Hala alım için beklemenin ve bir hikayenin oluşmasını temenni etmenin ötesinde bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Bakın arkadaşlar, şimdi volatilite endeksi biliyorsunuz 20'nin üzerindeydi. Geçtiğimiz hafta ortalarında, şimdi 17,70'e gelmiş. Yani piyasalardaki sakin seyir, riskli varlıklara olan talebin arttığını ve buraların rahatladığını görüyoruz. Şimdi isterseniz bir de genel olarak piyasalara bakalım. Dünkü beklentiler neydi arkadaşlar? Dün akşamdan itibaren başlayan beklentiler ABD açılacak, ikişer bin dolar dağıtılacak. Bunların hepsi bir rahatlama getirdi tüm dünyadaki borsalara. İşte Çin'in Şangay borsası %0.53 artıda kapattı. Japon Nikkei %1.26 artıda kapattı. DAX endeksi %1.72 artıda kapattı. Şu anda da S&P %1.39 artıda, Nasdaq %2 artıda, Dow Jones %0.70 artıda, küçük hisselerin işlem gördüğü Russell 2001.26 artıda arkadaşlar. Buradan da görüyoruz ki piyasalardaki videonun başında saymış olduğum olumlu gelişmeler riskli varlıkların yükselmesine neden oldu. Riskli varlıklar yükselirken aslında kıymetli metallerde bir gevşeme görme ihtimalimiz olabilecekken hala güvenli liman arayışının devam ettiğini görüyoruz. Bunu nereden görüyoruz? Çünkü altın ve gümüşteki yükselişler de azımsanmayacak kadar fazla. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane önemli haber var. San Francisco Fed Başkanı Mary Daly demiş ki faizleri uzun süre yüksek tutmak riskli demiş. Yani biliyorsunuz zaten Fed tarafında üyeler arasında bir ayrışma söz konusu. Burada faiz indirimlerini savunan bir Fed başkanı görüyoruz. Fakat bunun tam tersini savunanlar da var. Bu yüzden piyasalarda olumlu açıklamalar artarsa bu riskli varlıklar tarafına yükseliş getiriyor. Bir de Trump'tan yeni bir hareket görüyoruz. Trump demiş ki hava kontrollerini tehdit etmiş. Hemen işinizin başına dönmeniz gerekiyor demiş. İşbaşı yapmayanların maaşlarından önemli ölçüde kesinti yapacağım demiş arkadaşlar. Çünkü Trump gerçekten içeride güven kaybediyor. Aslında taraftar da kaybediyor. Özellikle bu seyahatlerde yaşanan sıkıntı ABD halkını gerçekten çok bezdirdi arkadaşlar. Trump da bunu biliyor. O yüzden işte 2'şer bin dolar dağıtacağım diyerek sempati kazanmaya çalışıyor ve tarifeler dolayısıyla zor duruma düşen ABD vatandaşlarını bir ölçüde yanına çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Evet, tüm bunları anlattıktan sonra bir toparlama oldu arkadaşlar. Ne oldu, ne gelişti, altın neden yükseliyor, ABD borsaları niçin yükseliyor, kriptolar neden yükseliyor, bunu anlamış olduk. Son mesajımız altın yatırımcısına, altında düşecek, çökecek beklentilerinin doğru olmadığını şu anda görmüş olduk. Altında yükselişler devam edecek. Altını yükselten sebepler hala yerli yerinde duruyor. Özellikle Fed'in faiz indirimlerine başlaması ve bunun da sürebileceği beklentisi özellikle de 2026 yılında altın tarafında yükselişleri beraberinde getirecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.